Şimdi en büyük sorunumuz alakasız göbek sorunu. Bu e, dengesiz beslenmekten mi kaynaklanıyor?
Geç saatte yenen yemekler Taner, biliyor musun? Özellikle Türkiye'de geç saatte yenen akşam yemeğini kaldıralım. Türkiye'nin yüzde sekseni göbekten kurtulur. Geç saatte yiyoruz. Hocam eşimi bekliyorum diyor. Akşam dokuzda onda yemek yiyor. Olmaz. Eskiden ışık yoktu. Ne vardı? Eskiden gaz lambası vardı. Ne oldu? Güneş batınca yemek de kesiliyordu.
Evet.
Çok yiyemiyordun. Gündüz vakti yiyordun. Zaten sirkadiyen ritmimize uygun olan gündüz beslenmek. Güneş battıktan sonra kesinlikle yemeği kesmeliyiz.
Ama
En uygun akşam yemeği saati beştir.
evet.
beşten sonra asla yemek yenmemeli. En sağlıklı saattir. Hadi altı olsun senin için. Özellikle geç saatte yiyoruz.
Alkol?
Ama alkol kesinlikle, zaten sen de bu yaz inanılmaz göbekliydin.
Alkol göbek yapıyor mu gerçekten? Benimki alkolden.
Ben seni görür görmez aklıma direkt karaciğeri yağ dedim, Allah dedim, hemen bir kontrolünü yaptırsın dedim.
Karaciğer demek alkol demek mi? Yoksa başka şeyler de yap.
Özellikle bir erkeği karşıdan şöyle bana yürüyerek gelsin, sivri bir göbekse Taner, aklıma direkt karaciğer gelir.
Ama karaciğer gelince alkol mü geliyor akla yoksa başka şeyler de?
Alkole bağlı olan karaciğer yağlanması var, bir de bağlı olmayan var.
Tamam.
Mesela sen alkol içiyor musun?
Yok. Benimki masa süsü.
Evet, ben de hiç içmiyorum.
Ben beni alkol içiyor zannediyorlar da şimdi burada şey yapmayayım. Ben de şey bir hani mesela insanlar alkol içen ortamda alkolü saklarlar ya. Ben de olay şu. Fotoğraf mı çekilecek mesela? Fotoğraf çekil. Diyorum ki getirin getirin bir şey koyun. Bende de bir şey görünsün diyorum. Ya benimki tamamen süs. İçmiyorum. O yüzden alkolle alakalı olmadığı kesin.
Evet.